Merhaba arkadaşlar. Robux kazandıran Pet Simulator oyunu Pet Posse'ye yeni bir güncelleme gelmiş. 3 Ağustos'ta oyuna yeni bir şeyler eklenmiş. Oyuna neler geldi, neler oluyor, neler bitiyor hepsine birazdan bakacağız. Öncesinde şöyle bir market alanına hemen geçiş yapmak istiyorum. Bugüne kadar kazandığım toplam Robux miktarını sizlere göstermek istiyorum. Bir de aynı zamanda şöyle bir etrafa göz atalım. Bakalım burada farklı petler bulunuyor mu? Mesela burası alınmamış. Şöyle bir alalım hemen. Sanırım satışta birkaç tane petim vardı zaten. Bugüne kadar toplamda yapmış olduğum satışlardan 329 Robux kazanmayı başarmışım. Satışları yaptıktan sonra Robuxlar hesabımız yaklaşık bir hafta içerisinde yüklenmiş oluyor. Bu hani en fazla 10 günü buluyor. Arkada bir market daha var. O da benim gibi yapmış fiyatları. Hatta bunda birazcık yine pahalı oluyor. Pet güçlerine bakarsak eğer seviye 1 epic petleri 4 Robux'tan satıyor. Böyle çok değişik, çok farklı bir şey göremedim etrafta. 724 K'lık bir pet var yalnız burada. Ve satış fiyatını 7 Robux olarak belirlemiş bu arkadaş. Bu peti daha önce hiç görmemiştim oyunda. Demek ki yeni güncelleme de geldi bu. Mesela bunu kesinlikle görmedim. Evet, bunlar da yeni petler oluyor. O zaman hızlıca bir market alanından tekrardan çıkalım ve Pet Posse dünyasına giriş yapalım. Şimdi son bölgeye ışınlanmak istiyorum hemen. Bundan sonra farklı bir alan yokmuş gibi gözüküyor burada oyunda. Ya da var mı acaba? Şöyle bir gidelim sağa doğru. Şehir merkezine geri dönelim. Buradaki yumurtalar da aynı duruyor. En son buradaki 250 milyon yumurtayı açıyordum zaten. Şimdi yeni gelen şeyler o zaman nerede oluyor ki? İlk dünya hızlıca geri döndüm. Sanırım bu köşedeki yumurta yeni olacak. Event falan yazdığına göre aynen böyle bir şey yoktu zaten geçen hafta. Evet, buradaki yeni petleri rahatlıkla görebiliyoruz bu arada. Bu yumurtayı açmak için 250k event coins harcamamız gerekiyormuş bu arada. Yes desem tabii ki olmayacak çünkü bende şu anda event coins'i yok. Peki event'e nasıl geçiş yapıyoruz? Yazıyor okulum, buradaki olay gerçekten çok ilginç. Event coin'leri son bölgedeki Shipwreck Zone'daki kasadan elde ediliyormuş ve bunun bir limiti varmış. Hatta şu anda o limit gözümün önünde erimeye başladı. Her 12 saatte bir stok yenileniyormuş. Şu anda böyle bayağı bir erimeye başladı. 9 milyona kadar falan düştü hatta. O zaman şu sıfırlanmadan hemen bir geçelim son bölgeye. Kullanmış olduğum takım bu şekilde. Güçleri aslında işte fena değil. Bir tane Fangtooth Legendary Pet'i var. Bu da son yumurtadan çıkmıştı. 861k güce sahip. Yeni gelen etkinlik yumurtasından çıkartacağımız petler de ortalama bir 760-800k güce sahip olacak bu arada. Bu arada şey gerçekten çok ilginç olmuş. Yani bu event coinlerinin stoklu ve sınırlı olması açıkçası benim bayağı bir garibime gitti. Ve hatta sanırım şu anda stok bitmiş durumda. Hızlıca yazının olduğu yere doğru gidiyorum ama zaten uzaktan gözüküyor. Stock left 0 diye yazıyor burada. Eğer yanlış anlamadıysam 1 saat 48 dakika sonra bu coinler tekrardan gelecek. Artık burada kaç milyon veya kaç milyar coins birikiyor bunu da tam olarak tabii bilmiyorum şu anda ama tekrar stok yenilenecek. Mesela şu anda vuruş başına artık event coins kazanamıyorum daha fazla. Artık klasikte işte her oyuna şu floppa petini koyuyorlar. Bir de burada huge cat bulunuyor. Yani değişik bir etkinlik olmuş. Açıkçası bu etkinlik coinlerin sadece bu kasaların alınmasını anlayabiliyorum bir ölçüde ama yani bu kadar sınırlı ve ender yapmalarını hiç çözemedim açıkçası. Yeni bir bölge ve büyük bir güncelleme gelmediği için oyuna birkaç gündür girmiyordum aslında. Zaten bir sürü satış yapıp Robux kazanmıştım ama birkaç gündür benden ısrarla istiyordunuz. O yüzden bu etkinliğin videosunu çekmek istedim. Hem böylece kendime girip görmüş oldum. Bu arada bir tane rebirth atabiliyorum şu anda. Hatta atalım hemen. Oyunda ücretsiz şekilde Game Pass alabilmek bu arada gerçekten çok güzel bir olay. Zaten ben bayağı bir Mega Coins kasıp dükkandan bayağı bir ücretli Game Pass aldım bugüne kadar. Bu arada şeyi fark ettim. Normalde tek bir kasaya bütün petleri yolladığımız zaman sadece birer birer rebirth atlayabiliyorduk. Onu düzeltmişler herhalde. Pet gücüne göre artık tek bir kasaya saldırı yapsak bile rebirth kazanabiliyoruz oyunda. O yüzden şimdi çok seri bir şekilde 2400'lere kadar gelmiş durumdayım neredeyse. Ki bu da evet güzel bir olay bayağı. Malzeme kasmaya devam ederek, oyunda aktif bir şekilde durarak tabii ki hala daha bu exclusive gift tag'leri Falan açabiliyoruz ve buradan değerli petlerin çıkma ihtimali var. Hoş, bana bugüne kadar daha bir tane bile mesela buradan huge pet çıkmadı arkadaşlar. Genelde bu Mermaid Shark'lar ve Mermaid Pirate Whale diye şu iki pet sürekli üste çıkmaya devam ediyor. Hemen bir tane daha Rebirth atlıyorum. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi olmuş. Bir de Rebirth'ler artık 436'dan başlıyor. Yani bu da herhalde çok büyük ihtimalle benim petlerim gücünden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Normalde bu saat sıfırdan başlıyordu. Onu düzeltmişler ya da oyunda bir bug var. Tam olarak bilmiyorum. Bu arada bir arkadaşımız daha burada kasıyor. Ona da bir soruyorum kaç event coins kastın diye ama yine sansürledi bu arada oyun ya. 139K kadar kasmış mesela. Aa, burada tekrardan sanırım stoklar geldi. Event coins'im artmaya başladı çünkü. Şöyle bir dükkana geri dönüyorum. Yukarıda bir tane sayaç vardı. Ki hani sayaçta hala daha 1 saat 40 dakika falan yazıyor ama event coins'leri takır takır gelmeye devam ediyor. Zaten stokta yenilenmiş gözüküyor burada. İyi, madem öyle o zaman birazcık burada event coins kasıp en azından yeni yumurtadan bir tane açacak kadar malzeme kasacağım. Bu arada oyunda özel ücretsiz VIP sunucular olabiliyor. Buna herkes sahip olabiliyor. Birazdan bu event coins'lerini test etmek için kendi özel sunucuma girip tek başıma kasaya saldırı yapacağım. Bu arada mesela bende şöyle bir tane kitap var. Bu kitabı bunda kullansam bunu düşünüyorum. Seviye 6 Legendary Pet'e şu kitaplardan bir tanesini kullanacağım. Ama kullanamıyorum. Bu kitap zaten seviye 1 olan bir peti herhalde 6'ya çekmek içinmiş. Ben de yeni seviyeler ekliyor falan diye düşünmüştüm ama öyle bir kullanımı bulunmuyormuş kitabın. Evet, son durumlar bu şekilde. Burada C-Coins kasmaya devam edebilirim. Ama şu an çok bir esprisi olmayacak. C-Coins kasmanın pek fazla bir anlamı kalmadı açıkçası. Artık bundan sonra satış yapılacak olan şeyler bu event petler olacaktır çünkü. Neyse, tekrardan bir market alanına geçiş yapayım. Güzel boş bir dükkan görürsem oraya hemen marketimi açacağım. Genelde ben hep tabii ki hani marketimi girişteki yerlere açıyorum. Ama her zaman için sunucularda bu dükkanları boş bulmak mümkün olmuyor tabii. Farklı bir market sunucusuna hemen bir geçiş yapalım. Şimdi burada da hiçbir yerde yer yok. Neyse, gidip şöyle köşeye ben açacağım marketimi. Yok ama bayağı doluymuş burası ya. Bunlar daha önceden koydum ama satamadığım petler. Bakalım satabilecek miyim bugün? Eğer yapabilirsem çok güzel kar elde edeceğim yine. Yani belirlemiş olduğum fiyatlar bence gayet güzel, makul fiyatlar. Ama tabii yani benim kafada açan birkaç kişi daha var. Bakalım bunların arasından sıyrılıp satışlar yapabilecek miyim? En çok şu kullanmış olduğum 861K'lık Legendary Fangtooth petini istemeden de olsa teklif alıyorum. Yani herkes geliyor, görüyor beni markette ve bu peti satın almak istiyor. Bunun da şu an ortalama market fiyatı 75 Robux. Yani ben de koyabilirim aslında ama koymuyorum. Malzeme kasmak için çünkü gayet efektif bir şekilde kullanabiliyorum peti. Geçtiğimiz günlerde oyuna gelen yeni güncellemede demek ki pek bir numara yok. Yeni bir bölge veya yeni bir dünya gelmediği için aktif oynayan sayısında pek bir değişiklik olmamış. Yeni gelen etkinliği ben pek fazla beğenmedim açıkçası. Yani hatta pek fazla değil, direkt olarak beğenmediğimi söyleyebilirim. Bu kadar sınırlı ve bu kadar süreli bir şekilde malzeme kazanma olayı benim hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Neyse, ben burada satış yapmaya devam edeceğim. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Robux kazandıran Pet Posse oyunuyla alakalı daha fazla içerik istiyorsanız eğer sizlerden şöyle koskocaman bir like bombardımanı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.